Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Başak Burcu için fal yorumu yapacağım. Hadi bakalım, neyse halimiz çıksın falımız. Evet, hemen aslında şurada güzel ve tertemiz bir yolum var. Ama ne zaman biliyor musun? Bu Ağustos ayı, sanki bu Ağustos ayı senin için böyle gezmeler, <laughs> tozmalar, arkadaşlar, eş dost, onlarla birlikte ne bileyim böyle tatil planları yapmak, eski dostlarla bir araya gelmek, eski anıları yad etmek gibi durumlar var. Şimdi hemen burada fincanım, bak burada her şey daha aydınlık görünüyor. Bundan sonra burada bakıyoruz. Şimdi hemen burada bir M harfi çıkmış. Şimdi burada diyor ki M harfli birinden bazı önemli haberler alacaksın. Bak dikkat edersen şurada bir sıkıntı ama sıkıntının üzerinde biri bu taraftan biri bu taraftan birbirlerine kavuşmak ya da birbirlerine böyle uzanmışlar, birbirlerine sarılmak isteyen iki kişi var. Şimdi bu ne, ne gibi göründü bana biliyor musun? Şimdi burada evlisindir, eşinle aranda, aranıza birileri girmiştir, problemler olmuştur, bir ayrılık sürecine girmişsinizdir. Ama işte burada yeniden dönmek gibi bir durum var sanki. Evet, yeniden dönmek, yeniden bir araya gelmek gibi bir konu var gibi görünüyor. Çok önemli haberler peş peşe geliyor. Şimdi burada diyor ki biraz daha böyle iç sesini dinlemen gereken zamanlardasın. Yani hani böyle içimizde bir ses vardır ya. Şimdi böyle iki yol arasında kalırız ve bir tarafı mantığımız der ki bir taraftan bu yoldan gitmelisin, bu senin için çok daha iyi olacak. Ama iç sesin der ki hayır, bence o yoldan gitme. Çünkü oradan gidersen böyle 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 problemler olabilir. İşte burada ne yapacaksın? Biraz mantığı şu tarafa doğru itekleyeceksin. İç sesine odaklanıp iç sesinle hareket edeceksin. İç sesini dinlemen gereken zamanlarda olduğunu unutma. Burada kocaman bir fare çıkmış. Böyle ne zamandır içini kemirip kemirip duran. Bak hatta göz falan da var. Zaten bir sürü gözler var. O kadar çok böyle göze geliyorsun ki. Şimdi bak diyor ki gerek aşkınla sevginle alakalı şuradaki kalbi görüyorsun değil mi? İki tarafında da böyle oklar çıkmış dışarı. Kalbin üzerinde bir A harfi var. Kalbin bir tarafında da muhtemelen sen varsın. Şimdi burada diyor ki hayatındaki kişiyle alakalı. Şimdi burada başkalarının yalan yanlış, çünkü çok doğru olmayan şeyler de dura, duyabilirsin. E, bir ilişkin var, mutlusun, güzel gidiyor. E, e mutlusunuz. Başkalarından duyduğun şeylerle sakın hareket etme. Tamam mı? Burada diyor ki işte burada hislerinle falan hareket et. Geçmişte ne bileyim böyle geçmiş konularla ilgili. Yani belki de bu, bu şöyle olabilir. Geçmişte başkalarının lafıyla sözüyle e, hayatındaki insandan ayrılmış, ilişkinizi sonlandırmış olabilirsiniz. Ama bir şekilde bu insan senin hayatına yeniden girecek olabilir. Ama bu sefer burada diyor ki burada <clears throat> Bu, buraya odaklan. Burayı şifalandırman belki de gerekiyordur, buraya odaklanma. Yani başkalarının laflarıyla hareket etmekten kaçın, tamam mı? Esasen sen öyle başkalarının laflarıyla hareket etmezsin ama kafanı çok bulandırmışlar. Çok bir sürü dedikodular var. O kadar çok laflar, sözler, üzerinde bir sürü gözler var ki. Burada şimdi burada bir balık var. Aslında senin bir kısmetin var. Bu kısmet sana gelmesi lazım. Hem de çok uzun zamandır gelmesi lazım. Ama bu kısmet nedense bir türlü sana ulaşmıyor. Sanki böyle olacak gibi oluyor ama bir yerden sonra nedense böyle tıkanıyor gibi. Bununla ilgili de haberler alacaksın. Burada bazı görmen gereken belki gerçekler varsa bunları da göreceksin. Çünkü gözlükler çıkmış yani. Kısalı uzunlu bir sürü gidecek olduğun yolların var. İş konularında çok güzel böyle destekler göreceksin güçlü insanlardan. Evet, güçlü insanlardan görecek olduğun destekler var ama çok kalabalık ortamlarda olacaksın. Şimdi burada diyor ki, şimdi burada <clears throat> biraz rüyaların seni yönlendirebilir diyor. Yani rüyaların yönlendirir ne demek? Haberci rüyalar görebilirsin demek. Evet, haberci rüyaların, iç sesin biraz seni yönlendirebilir. Evet, birazcık böyle etrafındaki insanlar mesela ailenden yana olabilir. Yahut da evlisin. Şimdi kolektife bakıyoruz, unutmayın. Mesela evlisindir, hayatındaki insan çok fazla arkanda durmamıştır. Çok fazla sana destek olmamıştır. Biraz böyle kırgınlıklar, üzüntüler, ne bileyim böyle pişmanlıklar, işte gençliğim gitti çok pişmanım falan deriz ya hepimiz. Ya ben bu kadar zamanımı verdim, bütün gençliğimi çaldı benden falan deriz ya. E işte böyle şeyler yaşıyor olabilirsin. Ama diyor ki şimdi artık bunları şifalandırmak isteyeceksin. Buralardaki yaraları sarmak isteyeceksin diyor. Gizli düşmanların var, dikkat et ve gizli düşmanlarınla aslında çok fazla göz göze geliyorsun. Bunlar senin e, eşinin tarafından birileri olabilir. Onlara da dikkat et. Kendin, e, kendin ve çevrendeki insanlarla birlikte aslında hani böyle sevdiğin insanlarla senin için hayatına şifa enerjileri giriyor. Evet, daha şifalanacaksın. Çok eleştirel, eleştirel olmaması, yani böyle bazen böyle diline hakim olman gerekiyor. Senin de biraz sivri dilli falan olabiliyorsun zaman zaman. Ama burada diyor ki daha şifa enerjisini etrafına yayacak enerjide ol. Bak <clears throat> burada deve yüküyle kısmetin var. Üç vakit içerisinde üç ay gibi bir zamanda o sana ulaşacak gibi görüyor, görünüyor. Şimdi birazcık olayları, durumları hani çok fazla kontrolcü olma. Hani kontrolcüsündür ya, hep böyle planlı ilerlersin, plansız hiçbir şeyin yok. İşte burada biraz daha teslimiyete geç ve çok fazla planlar yaparak ilerleme. Biraz olayları sanki akışına bırak diyor. Biraz akışına bırak bakalım ne olacak. İş, para, kariyer, aile konularında bir takım olaylar olabilir. Bunlara dikkat et. Evet, plansız olman daha iyi olacak, unutma. Eşinin, evliysen eşinin gelirlerinde Gelirleriyle ilgili ya da ortak yaptığınız işlerle ilgili biraz artışlar olabilir. Ee, sosyal çevrenden güzel destekler göreceksin, yardımlar göreceksin. Şimdi hemen böyle ayın yirmi dördünde bir yeni ay olacak ya. Yeni ay sana ne getirecek? İş hayatınla ilgili. Gizli düşmanlarınla yüzleşeceksin. Bazı sırlar ortaya çıkacak. İş hayatınla ilgili bazı gelişmeler ortaya çıkacak. Yeni ay senin önünde bunları, bunları getirecek önüne. Yeni ay, yeni güzellikler, yeni fırsatlar. Şimdi bak, şimdi bu fırsatları yakalayabilmemiz için açık seçik, e, bunun öncesinde yaşadığımız sorunları bilebilmemiz lazım. İşte burada sen de bunları öğreneceksin. Buna göre fırsatların içinden değerlendirmeler yapacaksın. Yalnız senin gerçekten azılı köklü düşmanların var. Bunlara dikkat et. Şimdi aslında buradan güzel bir kapı açılıyor önünde. Bir telefon görüşmesi yapacaksın. Senin önünde bir iş kapısı açılacak. Gerçekten kısmetli bir iş. <clears throat> Ama burada bu işle alakalı karar vermeden önce ilk önce iyi düşünmen gerekiyor. Yani ilk etapta iyice düşün. Burada ne, ne yapacaksın? İyice düşüneceksin. Böyle diyeceksin ki acaba ben şu andaki olduğum yerde mutlu muyum? Buraya gidersem mutlu olur muyum? Biraz ölç, biç, tart, ondan sonra kararını ver. Özellikle vereceğin karar Ağustos ayının ortalarına kadar erteleyebilirsin belki de. Hemen böyle güzel bir yol açılıyor önünde. Çok güzel bir yola gideceksin. Eğlenceli. Bak önünde çok aydınlık kapılar var. Bunlar senin ailen olabilir, arkadaş çevren olabilir. Bak burada <clears throat> diyor ki hayallerin gerçek olacak. Bir hedef belirlemişsin, o belirlediğin hedef doğrultusunda gideceksin. Yeleleri uçuş, uçuş olan bir at çıkmış burada. Yani koşan bir at. Bir konuda muradına ereceksin diyor. Evet, muradına ereceksin. Bak üstünde bir çatı beliriyor. Çatının, bak görüyor musun? Bak çatıya bak. Şöyle sana çizerek belirteceğim. Bak şu yan tarafı. Şurası bacası hatta. Bak üstü, bak yan tarafı görüyor musun? Çok pencereleri olan, yani nasıl böyle bir dağ evi gibi falan çıkmış ama çok güzel. Ev almak konuları olabilir. Bu konuda da şanslı olacaksın. Önünde çok güzel yollar açılıyor. Çok önemli, çok güzel haberler alacaksın. Aslında çok güzel süreçlere giriyorsun. Evet, hadi bakalım. Bak güçleniyorsun diyor ki güçleniyorsun. Kafa karışıklıkları, şu anda biraz kafa karışıklıklarım var. Neden? Çünkü kendini çok fazla duygusal hissediyorsun. Yani böyle sorunlar, problemler, yaşadığın böyle kaotik durumlar seni aşırı derecede duygusallaştırmış. Yani böyle sanki dokunsam ağlayacak gibisin bugünlerde. Ama bazı konularda da böyle birazcık kararsızlıklarım var. Ama burada diyor ki sorumlulukların çok artmış diyor. Ve bu sorumlulukların artmış olması belki de bir taraftan seni çok yoruyor. O yüzden böyle Biraz da duygusal olarak yorulmuş olabilirsin. Çok hırslandığın konular var. Hayatın böyle aslında farklı bir yere doğru aksın istiyorsun. Burada diyor ki hak, hukuk, adalet konuları ile ilgili kendini güvende hisset. Eğer hukuki bir konun varsa ve bunun içinden bir türlü çıkamıyorsan işte bugünlerde burada kurtuluş olabilir, özgürleşebilirsin diyor. Gerçekleri görerek ilerle. Geçmişten hayatına girecek biri, onunla buluşma, görüşme, bir araya gelme gibi durumların olabilir. Burada diyor ki patronlar, aile büyükleri <clears throat> onlardan gelecek desteklerle daha konforlu, daha güzel bir hayata çekiliyorsun. Sezgilerine güven çünkü sezgilerin gerçekten çok güçlü olacak. Ancak arkadaş ortamında birazcık huzursuzluklar yaşayabilirsin. Ne ile ilgili? Eski konularla ilgili. Geçmiş meseleler, eski konularla ilgili. Burada diyor ki bir son olabilir. Yani arkadaş ortamında bazı insanları hayatından çıkartabilirsin diyor. Yani böyle hani eski meseleler çok açılırsa, çok böyle hazmedemeyeceğin şeyler vardır. Bunları fark edebilirsin ve burada diyor ki evet bazılarını hayatından gönderebilirsin maalesef. Canlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bir de sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi unutmayın. Özellikle de su lütfen verin. Çok sıcak havalar daha da sıcak olacak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.